Ne bak? Var mı Oktay Bey'den? Neymiş meselenin aslı?
Yok canım. Kendi halinde bir adam. Mestan Bey de tutturmuş şirketin paralarını hortumluyor diye.
Yok, öyle bir şey yapmaz o adam. Öyle birine benzemiyor.
Hakikaten ya. Bak huysuzdur, huysuzdur, geçimsizdir ama... Oktay Bey var ya.
Şimdi bir flash haber veriyoruz sayın seyirciler. İstanbul'da kuduz dehşeti yaşanıyor.
Hah, sanki yeni bir şey.
İstanbul sokaklarını kuduz köpeklerden sonra kuduz insan dehşeti sardı. Günler önce bir köpek tarafından ısırılan Oktay Zoroğlu, ihmalinin bedelini ağır ödüyor ve ödetiyor. Aşı olmamak için direnen Oktay Zoroğlu, bugün karantinaya alınmak üzere olduğu hıfzıssıhhadan da kaçtı. İstanbul polisi her yerde onu arıyor.
Aman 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 eyvah!
Trafik canavarı bugün de aranmaya devam ediyor.
Gördün mü meğerse niye aranıyormuş?
İstanbul Tem Otoyolu'nda bugün meydana gelen trafik kazasında bir kişi öldü, birisi
Mestan Bey! Ben Mestan Bey'e haber veriyorum.
Koş, biraz sonra ben de gelirim.
ağır olmak üzere beş kişi yaralandı.
Mestan Bey!
Feyyaz! Kim bu zili zır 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 çalan? Hangi cehennemdesin Feyyaz? Gene mi bozuldu bu Allah'ın cezası otomatik?
Mestan Bey, ay nedir bu salgın olayı?
Salgın mı, ne salgın?
Vallahi ben de bilmiyorum. Feyzi Efendi ağzında bir şeyler geveledi ama salgın falan diye.
Ha, benim zili de o çalıyordu demek. Hadi gidip bakalım.
Evet, hadi. Tamam. Açar, geldim oğlum.
Aa, gündüz vakti niye kapatıyorsun dükkanı ayol?
Önemli bir işim çıktı.
E benim işim de önemli. Yemeğe misafirim gelecek, akşama yumurta alacağım.
Açamam vallahi, kusura bakma.
Bak söylemedi deme. Böyle giderse daha çok müşteri kaybedersin.
Mahallede kuduz dolaşıyor. Kuduz, senin haberin yok.
Ay, kuduz mu?
Vallahi mahalleyi karantinaya alacaklar biraz sonra. Sen hala yumurta peşindesin.
Evet efendim. Anlıyorum. E vallahi hiç fark etmedi.
Ay ne diyor doktor Mestan Bey? Ay söylesenize, çatlatmayın insanı.
Ya bir susar mısınız Nilüfer Hanım? Adamcağız sizin yüzünüzden ne dediğini anlamıyor.
Eyvah eyvah! Demek öyle. Bak başımıza gelenler. Tamam efendim, anlıyorum. Sağ olun, çok teşekkür ederim efendim. Gördünüz mü başımıza gelenleri?
Sahiden kudurmuş mu adam?
Kesinlikle. Yoksa ne diye karantinaya alsınlar adamı?
Ne oldu? Var mı bir haber Feyyaz? Yakalamışlar mı?
Yok yok, bir haber yok.
Vah vah, gencecik adam da ayol. Kim derdi ki kuduracak?
O çoktan kudurmuştu hanım. Herkese saldırıyordu da biz anlayamadık.
Evet evet, hain hain bakıyordu herkese. Ben gördüm mesela.
Demek kuduzluk içinde varmış anam.
Feyyaz, aç şu radyonun sesini de haberleri kaçırmayalım hadi.
Emredersiniz.
Yani aşk olsun Oktay.
Ne oldu anne, açmamış mı hala telefonunu?
Senin bu baban yok mu? İnsanı meraktan çıldırtmak için yaratılmış ya. Nerede, ne yapıyor hiç haberimiz yok.
Anne hemen telaşlanma canım ya, açar birazdan. Cin gibidir o. Hem bak ben bir sürü site daha taradım.
Kuduzla mı ilgili gene? Tara tara bitiremedin sen de o siteleri.
Oo anne bu ne ki, daha neler var. Hem bak burada belirtileri falan yazıyor. Kişilik falan değişiyormuş. Ondan sonra duyularda bozukluk. Sonra neyse bunları geçelim. Ee, tükrük ve idrar miktarında artış. Ondan sonra cinsel uyarılma.
Ece, ne ayıp şey o öyle?
Ay anne ben kağıtta ne yazıyorsa onu okuyorum. Hem tıpta ayıp yok. Ay anne. Ya acaba ben üniversite tercihlerime tıp fakültesinde mi yazsam he?
Sırası mı şimdi bunun? Ece, dışarısı çok kalabalık, bir şey oluyor.
Gene kavga vardır. Hadi aç da bakalım.
Dur açıyorum.
Hadi herkes evine. Yakın temasta bulunanlar kendilerini dezenfekte etsin. Tamam mı? Hadi bakalım şimdi sessizce dağılalım.
Feyyaz Efendi, ne oluyor orada?
Aa, yüzsüzlüğün bu kadarı. Ay kadın bile soruyor ayol.
Kuduz var, kuduz.
Ne kuduzuymuş o?
E seninki kudurmuş. Oktay Bey kudurmuş. Ya az önce haberlere çıktı. Duymadın mı?
Aa, kim uyduruyor canım onları? Az önce adamla konuştum. Sapasağlam da işindeydi.
Ay kuduz öyle pat diye olmaz. Bir sürü belirtisi var bunun. Önce hafif ateş kırıklık, sonra fotofobi ve hidrofobi, solunum anında ağızda kasılma.
Yeter, yeter. Hem telaşlanmayın. Köpek aşılı. Merak etmeyin kardeşim.
İnsan inanmak istemiyor hanımefendi. Haksızlık bu. Ama maalesef.
Ay kadına küt diye söylemeseydiniz keşke, bir yerine inecek.
Kusura bakma Zehra Hanım ama sen de kendine acıyacağına başkalarına acıyorsun.
Hah ne güzel söyledin vallahi.
Hah polisler de geldi.
Dağılın, dağılın, dağılın.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Ya yenge, biz boş konuşuyoruz. Söyledim sana. Polisler de geldi işte.
Hadi herkes evine.
Hadi hadi.
Hadi bakalım. Hadi hadi hadi. hadi.
Feyyaz haber ver bana.
Ay Ece şimdi düşüp bayılacağım.
Ay anne dur dur sakın bayılma. Ya beni polislerle yalnız bırakma. Ben ne diyeceğim onlara? Dur ben bir bakayım.
Ah Oktay ah, ne işler açtın başımıza.
Anne geldiler.
Aç kızım.
Ay açmasam.
Olmaz, herkes gördü bizi.
Ay sen aç be anne.
Ne yani, yiyecekler mi bizi?
Tamam açıyorum.
Dur sen, ben açarım.
İyi günler hanımefendi.
İyi günler.
Oktay Zoroğlu evde mi acaba?
Evde yok. Dışarıda da nerede olduğunu bilmiyorum. Cep telefonu da kapalı.
İzin verirseniz arkadaş içeriye şöyle bir göz atsın.
Nasıl yani, evi mi arayacaksınız? Evde yok dedim, inanmıyor musunuz bana? Vallahi yok.
İnanıyoruz inanmasına da herkesin içi rahat etsin.
Kendisi birkaç saat önce hastaneden kaçmış.
Daha köpek tatilden dönmedi ki, ne hastanesi bu?
Anne sorsana arama izinleri var mıymış diye.
Ne izni kızım? Bizim kimseden saklayacak bir şeyimiz yok. Göster memur bey, odalar arasın iyicene. Allah'ıma çok şükür kimseyi saklamam ben.
Siz de haklısınız ama böyle hassas konularda görev icabı.
Ee, artık bu sadece sizin aile meseleniz olmaktan çıktı Ayfer Hanım. Bizi de en az sizin kadar ilgilendiriyor.
Ya gelip şuracıkta maazallah elimizi kolumuzu kapsa ne yaparız?
Siz iyice delirdiniz ama. Köpek mi bu kol bacak kapsın canım, sapasağlam adam?
İşte her yere baktı. Yok dedik yok işte, size yalan söyleyecek değiliz herhalde.
Ayrıca bir kuduz meselesi olsa en önce biz hastaneye gideriz değil mi kızım?
Yani.
Görevimiz hanımefendi. Bize ara dediler, aradık.
Ah, yalnız kocanız gelince söyleyin, hemen teslim olsun emniyete. Bu işin şakası yok.
İyi, güle güle. Güle güle.
Hoşçakalın.
Duydunuz değil mi? Hepimizin sağlığı söz konusu.
Duyduk duyduk. Güle güle. Ay Ece ne yapacağız? Ay ben evhamlanmaya başladım. Baksana baban için neler söylüyorlar. Gerçi birkaç saat önce konuştum babanla ama.
Dur hemen endişelenme ya, biraz sakin ol.
Ece, şimdi bu kuduz olaylarında insan hiçbir belirti göstermezken aniden kudurur muymuş? Şu bilgisayar kağıtlarına bakıver hadi.
Bak burada bütün belirtiler yazıyor anne. Babamda bunların hiçbiri yoktu ki.
Yok kızım yok. Benim yüreğim falan dayanmayacak. Ece, kalk bak bakayım şu polisler gitti mi? Ben de babanı arayayım. Nerede bu adam? Nereden çıktı bu hastane meselesi anlamadım. Oynatacağım.
Gidiyorlar anne.
İyi.
Unutmayın, buraya gelir gelmez hemen bizi arayın, tamam mı?
Sakın siz kendi başınıza bir şey yapmaya kalkmayın.
Tabii efendim, biz canımızı sokakta bulmadık. Sağ olun, iyi günler size. Vallahi varlığınız bize kuvvet veriyor efendim. Sağ olun.
İyi günler, iyi günler.
Saygılar.
Mestan Bey.
Vallahi bu da meraktan çatlayacak ha.
Buyurun efendim.
Ne oldu, yakalamışlar mı?
Maalesef hanımefendi, saklanıyor herhalde.
Ay eyvah eyvah eyvah. Ay, bu ne sorumsuzluk canım. Ay hepimiz kuduracağız vallahi.
Aman Allah göstermesin. Ne diyor bu Mestan Bey?
Bana bak Feyyaz, gözünü dört aç. Bu gece sana uyku yok. Anlaşıldı mı? Göreyim seni. O bu gece evine mutlaka dönecek.